Merhabalar. Bugün sizlere üç ve beş yaşındaki çocukların hangi çizgi filmleri izlemesi gerektiğini söyleyeceğim. Dün akşam yaptığımız canlı yayında Gülsüm Hocam bana beş tane çizgi film ismi verdi. Onu şimdi paylaşacağım zaten. Siz de lütfen çocuklarınızla, çocuklarınızın izleyeceği çizgi filmleri önce anne baba izlesin, sonra çocuklar izlesin. Çünkü içerikleri çok farklı olabiliyor. Ama Gülsüm Hocam bizim için beş tane çizgi film ismi gönderdi. E, ve bunlar, bunların e, bir tanesini mesela Deniz izledi. İnanılmaz güzel, Storybots diye. O, onu hepinizin seveceğini umuyorum. Evet, bir de şuna değindi. Şu cümlesi beni çok etkiledi. E, telefon ve tablet konusunda bir soru gelmişti. Ve dedi ki Deniz'in elinde bıçak görsen ne yaparsın dedi. Ben dedim ki hocam hemen alırım. İşte dedi aynı şekilde tablet, tele, telefon ve televizyonlara düşün dedi. Gerçekten e, biz çocuklarımızla, e, çocuklarımızı doğurmak, doğurmakla bir sorumluluk dünyaya getiriyoruz. Bu sorumlulukları lütfen yerimize güzel şekilde getirelim. Tabii ki de telefon verin, tablet verin ama her şeyin bir süresi olsun. E, keskin e, süreler olmasın. E, dediğim gibi biz çocuklarımız için buradayız. Yettiğimiz kadar iyi bir anneyiz. E, gönlünüz her zaman rahat olsun ama her şeyin fazlası zararsa tabletin, telefonunda e, süresini aştıysanız muhakkak o da zarar oluyor. Şimdi çizgi film adlarını yazacağım. E, lütfen göz atın. Buradan hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.